Doğru yolda mıyız Memati Bey?
Yanlış yola girersen ben söylerim Hüsnü.
Peki efendim. Tuncay Bey'in sinirleri şimdi hayli harap olmuştur Memati Bey. Haksızlığa tahammül edemeyen bir yapısı var.
Kurtarır kurtarmaz bir deli doktoruna götürürsünüz, düzelir Hüsnü.
Aslında grup terapisi var. Her şey yoluna girdiğinde ben toplu girmemizi önereceğim. Hepimizin sinirleri haliyle bozuk.
Olur. Yapmadığımız bir o var, o da olur. Sağdan Hüsnü, sağdan.
Efendim özellikle mi hep sağ diyorsunuz yoksa yol mu denk düşüyor?
Ah, Allah Allah. Sağcıyım. Ondan Hüsnü. Ne alakası var kardeşim? Yol tarif ediyorum.
Peki efendim samimi siyasi görüşünüzü öğrenebilir miyim?
Hüsnü sağda dur.
Anladım efendim.
Yok yok, harbi dur. İn arabadan. Deli mi ne? Ben seni dönüşte buradan alırım.
Ama efendim... Allah Allah. Memati Bey beni solcu zannetti herhalde. Dur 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 dur. İn aşağı kardeşim, araba lazım.
Hayırdır, ne oluyor ya? Hey! Açsana kapıyı kardeşim. Nereye götürüyorsun arabayı? Hey, dursana!